İsmailağa cemaatinin kaç tane milletvekili var? Karşı cenah seviyor olabilir. Yani milletvekili adam seviyordur. Yok ki ama milletvekili. Kaç tane şirketi var? Vakfın, İsmailağa Vakfı'nın camia içerisinde bir adam zengin olabilir. Bu gayet doğaldır. Ne var yani bunda? Adam zengindir, dönüş yapmıştır. Yani tövbe etmiştir, geçmişi daha karanlıktır veya normal bir adamdır. Ben de tarikat dersi almak istiyorum demiştir ve tarikat dersi almıştır. Diyor ki işte diyor FETÖ gitti diyor, şimdi devleti kim ele aldı diyor mesela. Kim? İsmailağa cemaati diyor. Şimdi böyle söyledi. Ben de yanına gittim, dedim ki yeni gelmişti o bizden bir iki gün sonra. Müsaade edersen dedim bir soru soracağım. Benim şeyhimin efendim devletin içerisine adam koymadığını nasıl sana ispat ederim biliyor musun? Yani İsmail Ağa'nın yurtlarında yetişmiş. Mahmud Efendi ona gel bakalım, bunu kastediyorum. Mahmud Efendi gel bakalım, sen vali olacaksın evladım. Sen bu devleti ele geçirmek için işte bize yarayacaksın dedi. Bir tane adam gösteremezsin bana. Bir tane adam gösteremezsin. Yok. Yanına gelen Cumhurbaşkanı da olsa ona sakal bırak diyor. Veya yanına gelen kim olursa medrese diyor. İslam'ı öğren diyor. Kur'an-ı Kerim'i öğren diyor. Bunu söylüyor Hoca Efendi. Gelelim Fatih Nurullah meselesine. Fatih Nurullah meselesiyle alakalı kardeşim yine söylendi. O adam sahte bir şeyh. Hazreti Muaviye'ye bir adam sövüyorsa şeyh olamaz zaten. Şeyh kimdir kardeşim? Şeyh etrafındaki insanları ilme teşvik edendir. Bir milletvekili. Hangi partiden olduğunu isim vermeye gerek yok. Herkes biliyor. Bir milletvekili tecavüzden suçlanıyor. Tecavüzden suçlanıyor. Kimsenin bunu konuştuğu yok. Ama bu Fatih Nurullah sahte şeyh, hoca bile değil. Bu adam efendim meselesinden dolayı herkes tüm tarikatlara saldırmaya başladı. Şimdi bir sefer dürüst olmak lazım. Bak diyorum ki ben bu adamla alakalı zaten uyarımı yapmışım. Bu adamla alakalı bu adamın yanlış olduğuna dair uyarılar yapılmış. Tarikatın esaslarına uymadığına dair. Sen bir sefer buradan yanlış yapıyorsun. Bütün tarikatları işin içine sokarak. Ya şu var, insanların zaten İslam'a karşı bir önyargısı var. Yani tarikat dediğin şey senin hakikati söyleyen kişilerdir. Yani hakikati tasavvuf ehli, şeriatı eksiksiz anlatandır. Kendisi de bu yaşam noktasında, yaşama noktasında ciddi gayreti vardır ve insanlara da bunu anlatmaya çalışır. Dolayısıyla siz taviz verdiğiniz zaman da insanların hedefinde olmazsınız. Tavizleriniz varsa, onların hoşuna gitmeyecek şeyleri söylemiyorsanız veya hoşuna efendim giden şeyleri söylüyorsanız insanlar size sataşmazlar. Tamam mı? Yani efendim fakat siz doğruları söylüyorsanız, şeriatın çizgilerini ifade ediyorsanız, belirtiyorsanız ve karşı cenahın savunduğu şeylerin yanlış olduğunu ifade ediyorsanız bu sefer insanlar sizdeki en ufak bir yanlışı ne yapacaklar?
E, tespit edip onun üzerine yürüyecekler. Bunları anlıyorum. Yani bunlar dinle çok alakası olmayan insanlar. Yani bunlar zaten din düşmanı insanlar. Bunlar zaten bir kez namaz kılmamış insanlar. Bunlar zaten dini araştırmamış insanlar. Bir kez merak edip de dinle alakalı bir araştırma yapmamış veya yapmışsa da yanlış kaynaklardan yapmış. Yani dinin bu kaynaklardan öğreneceksiniz dediği, işte belirttiği Kur'an-ı Kerim üzerinden, hadis-i şerif üzerinden, ulemanın akvali, e, olayları üzerinden değil de, sözler üzerinden değil de e, kendi bir takım işte tabi olduğu hocası varsa, modernist bir kafadır, onun üzerinden dini algılamış ve ona göre hüküm veren insanlar. Ama hani beni üzen şey şu, yani gerçekten namazında, niyazında, İslam'ı yaşama gayretinde olan insanların tüm cemaatleri veya işte oluşumları, bu tarz kurumları aynı kefeye koyması sıkıntı. Yani bu insanlar neden böyle yapıyorlar? Halbuki bakıldığı zaman da tabii ki yanlış insanlar var. Yanlış cemaatler. Cemaat diyoruz zaten. En önemli nokta bu. Yani cemaat ne demek? Bir, birilerinin toplanıp örgütlenmesi demektir. Holdingleşmek demektir. Cemaat dediğiniz şey efendim size ciddi anlamda parasal imkan sağlayacak bir takım mekanların, bir takım olayların neticesinde güçlenip devamlı büyüme ve o hedefe gitmek demek. Ama biz tasavvuf tarikat diyoruz. Bizim bir silsilemiz var ve bu silsile birbiriyle bağlantılı hoca talebe, hoca talebe şeklinde bize kadar gelmiş. Ve bu nokta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gidiyor. E tarikat çok başka bir şey. Her zaman söylüyoruz İsmailağa Cemaati. İsmailağa Cemaati'nin kaç tane milletvekili var? Karşı cenah seviyor olabilir. Yani milletvekili adam seviyordur. Yok ki ama milletvekili. Kaç tane şirketi var? Vakfın, İsmailağa Vakfı'nın camia içerisinde bir adam zengin olabilir. Bu gayet doğaldır. Ne var yani bunda? Adam zengindir, dönüş yapmıştır. Yani tövbe etmiştir, geçmişi daha karanlıktır veya normal bir adamdır. Ben de tarikat dersi almak istiyorum demiştir ve tarikat dersi almıştır. Neticede zenginliği devam ediyordur. Bu adamın camia ile alakası ne? Gönül bağıdır. Belki maddi yardım da sağlıyordur. Ama siz İsmailağa camiası ile alakalı bir tane şirket gösteremezsiniz. Vakfa ait. Bizim şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretleri son derece, son derece medrese faaliyetlerine önem vermiş, İslami çalışmalara önem vermiş bir zattır kardeşim. Devlete yerleşmek gibi, devlette makam elde etmek gibi, efendime söyleyeyim böyle işte imkanımız olsun gibi böyle bir şey asla söz konusu değil. Askerde yaşadığım bir hadise var. Şahit oldum. Yaşı ileride bir abimiz konuşuyor. Diyor ki işte ben de kulak misafiriyim. Orada işte yatmaya hazırlanıyoruz. Diyor ki işte diyor FETÖ gitti diyor. Şimdi devleti kim ele aldı diyor mesela. Kim? İsmailağa Cemaati diyor. Şimdi böyle söyledi. Ben de yanına gittim, dedim ki yeni gelmişti o bizden bir iki gün sonra. Müsaade edersen dedim bir soru soracağım. Nereden biliyorsun İsmailağa Cemaati'nin devleti ele aldığını, ele geçirdiğini? Tüm devleti ele geçirmek ne demek? Tüm kurumlara sızmak demek yani. Sağlık Bakanlığı'na sızacaksın, emniyete sızacaksın, efendim vesaire milletvekillerin olacak. Çok ciddi bir güce sahip olacak. Asker içerisinde bir gücün olacak. Devlet diyorsun ya. Devletin bir kurumu demiyorsun ya. Nereden çıkartıyorsun İsmailağa Cemaati'nin böyle bir eylem içerisinde olduğunu? İşte biliyoruz. Nereden biliyorsun? İşte duyuyoruz. Ya kimden duyuyorsun? Bak dedim. Ben İsmailağa Cemaati'ne mensup bir adamım.
Yani cemaat derken işte o halkın konuşmasından bu kelime bize kullanıyor. Yoksa tarikata, efendim Nakşibendi tarikatına mensup bir adamım. İsmailağa caminin adıyla efendim İsmailağa cemaati olarak yine toplum tarafından konulmuş bir şey bu. Yoksa İsmailağa cemaati nereden çıktı yani? Tamam mı? Efendime söyleyeyim. Nakşi tarikatına mensup bir adam. Ama onu anlayacağı dilden ne diyorum? İsmailağa cemaatine mensup bir adam diyor. Bak bizim şeyhimiz, bizim üstadımız medrese, yani senin anlayacağın dilden Kur'an-ı Kerim efendim e, Kur'an kursu açmaya, işte İslami ilimleri, İslam'ın bir takım malum bilmediği için karşı tarafa izah ediyorsun. İşte ilimlerini öğrenme konusunda imkan sağlayan yerler açmaya devamlı teşvik etmiştir. Hatta şöyle söyleyeyim, benim şeyhimin efendim devletin içerisine adam koymadığını nasıl sana ispat ederim biliyor musun? Şöyle ispat ederim. Benim şeyhim üniversite okunmasına bile, üniversite sistemine değil, üniversite okunmasına bile erkek kadın karışık olması cihetiyle veya bir erkek hocadan istifade ediliyor veya bir kadın hocadan istifade edilmesi bile ona bile karşı çıkmıştır. Sen kaldı ki bu zatın üniversite okunmasına karşı çıkan devletin içine üniversite okumadan sızabilir misin? Yok. Böyle bir zattan bahsediyorsun. Sen diyorsun ki ya bu devleti ele geçirdi. Bak ben sana çok aşikar bir şekilde söylüyorum. Bizim bir tane İsmail'e ait bak böyle bir iddiada bulunuyorsun. Halkın çoğu böyle. Halkın çoğu derken hani bu şeyi konuşanların ekserisinin bu şekilde davranıyor. Yoksa Türkiye'de yaşayanların hepsini kastetmiyorum. Yani bu meseleyi konuşanlar böyle. İsmailağa Cemaati'nin bir tane milletvekilini biliyor musun? Bir tane valisini biliyor musun? Bir Metin Hoca'nın neyi var? Abisi var. Yani o da neticede Metin Hoca ile bağlantısı var. Yoksa camiaya mensup bir zat değil. Efendim ee, başka kaymakam, vali, yani İsmail Ağa'nın yurtlarında yetişmiş. Mahmud Efendi ona gel bakalım, bunu kastediyorum. Mahmud Efendi gel bakalım, sen vali olacaksın evladım. Sen bu devleti ele geçirmek için işte bize yarayacaksın dedi. Bir tane adam gösteremezsin bana. Bir tane adam gösteremezsin. Yok. Yanına gelen Cumhurbaşkanı da olsa ona sakal bırak diyor. Sakal bırak diyor. Veya yanına gelen kim olursa medrese diyor. İslam'ı öğren diyor. Kur'an-ı Kerim'i öğren diyor. Bunu söylüyor Hoca Efendi. Hiçbir kimse şunu iddia edemez. Devlet kayıtlarında da vardır zaten. Mahmud Efendi'nin kim olduğunu iyi biliyor devlet. Değil mi? Devlet herkesi takip etmiyor mu? Devlet bizim konuşmalarımızı, bizim efendim istese devlet güçlü bir devletten, Türkiye devletinden bahsediyorsunuz yani. Bilmiyor mu? Devlet çıkartamaz bir tane efendim öyle bir konuşmayı Mahmud Efendi Hazretleri'nin yaptı. Nedir? Evladım gel bakalım buraya. Sen devlet içerisine gireceksin, devam edeceksin. Bir tane böyle konuşmasına şahit. Aksine devletten gelen bir adama bütün makamını bırak diyor, adama medreseye gir diyor. E şimdi böyle bir adamdan bahsediyorsun yani. Böyle bir zattan bahsediyorsun ve diyorsun ki bunun efendim adamları camiayı, devleti ele geçirmeye çalışıyorlar. İşte o konuşma esnasında saydım, söyle bana var mı? Bilmiyorum. Yok. Peki bilmiyorsan neden böyle konuşuyorsun? Hani çünkü daha sonraki konuşmalarımızda da çok böyle hümanist, insancıl, efendim hep meseleye böyle insanlara faydalı şekilde e, yanaşmaya çalışan bir kardeşimiz, bir abimiz. E, bilmiyorsan neden peki böyle konuşuyorsun? Duyduk.
İşte bu meseleleri konuşan insanların ekserisi duyduklarından bunu aktarıyorlar. Ben de diyorum ki hani İslamiyet araştırmaya karşı, işte ona karşı, buna karşı değil kardeşim. Asıl bu meselelerle alakalı hükümler veren, İslamiyet'in karşısında olanlar zaten hep duyduklarıyla hüküm verenlerdir. En ufak bir araştırma yapmayan insanlar. O meseleye değinmek gerekirse bir kez daha dönelim. FETÖ olayında uyardık. İtikadi olarak uymuyor. Dinler arası diyalog meselesi var. Bak bu sıkıntı. Bu adamın bu gidişatı, bu ifadeleri iyi değil diye defalarca uyarıldı. Cemaatin genel düşünce yapısından bahsediyorum. Yani X bir kişi bir şey söyledi. O beni bağlamaz kardeşim. Cemaatin genel olarak İslam'ı öğrenmesi, İslam'ı öğretmesi ve öğrendiği o İslam'ın söylediği şey dinler arası diyalog meselesi sıkıntılıdır kardeşim. Bu söylendi mi? Söylendi. O zaman için karşısına dikilip bunları söylediklerimiz benim de bizzat yaşadıklarım var. Yaşım daha küçük olmasına rağmen o zaman itibariyle. Bugün o insanlar, yani o gün karşılarına çıkıp bak olay böyle böyle diye FETÖ'nün yanlış olduğunu, itikadi açıdan yanlış işler yaptığını söylediğimiz insanlar bugün senin karşında ne diyorlar? Sen de tehlikesin diyorlar. Ya biz diyorduk kardeşim adam itikadi olarak sıkıntılı. İtikadi olarak sıkıntılı bir adamdan her şeyi bekleyebilirsin sen. Tamam mı? Dini açıdan yapılan programlar dine uygun değil. Hani ritüel bakımından bakıldığında bunlar İslam'ı efendim temsil eden işler değil. O gün ona sahip çıkanlar, o gün onun başarılarını anlatanlar, o gün onun efendim işte çalışmalarını, adamlarını, fedakarlıklarını, birçok Afrika ülkesine gidip oralarda yaptıkları hizmetleri anlatanlar bugün Afrika'da nasıl yapılanma olduğunu öğrendikten sonra ona sövüyorlar. Gelelim Fatih Nurullah meselesine. Fatih Nurullah meselesiyle alakalı kardeşim yine söylendi. O adam sahte bir şeyh. Hatta benim hatırlarsanız o sohbet döneminde Hazreti Muaviye'ye karşı olan iftirasından dolayı Hazreti Muaviye ile alakalı ona efendim bir takım böyle cevap mahiyetinde e, konuşmalar var. Hazreti Muaviye'ye bir adam sövüyorsa şeyh olamaz zaten. Böyle bir şey yok. Sahabe ile alakalı en ufak bir olumsuz ifade kullanan adam şeyh olamaz. Şeyh olamaz. Bu adam zaten Kur'an okumasını bilmeyen bir adam. Bu adam zaten İslami literatüre asla vakata hakim olan bir insan değil. Bir de şunun altını iyi çizmek lazım. Yani şeyh kimdir kardeşim? Şeyh etrafındaki insanları ilme teşvik edendir ve etrafı ulema ile, alimlerle dolu olan kişidir. Hakiki şeyh. İlme devamlı teşvik eder. Neden? Çünkü onun bir korkusu yoktur. Ama sahte şeyh insanları ilme teşvik edemez. Neden? Yani ilimden kastım nedir? İslamiyet'in öğrenmesidir. Neden ilme teşvik edemez? Çünkü teşvik ederse insanlar bakacaklar, İslamiyet'i görecekler, Resulullah'ın efendim ifadelerini, hareketlerini, eylemlerini görecekler, ulemanın sözlerini görecekler, o fıkıh kitaplarındaki hükümleri görecekler. Bir bakacaklar ki bu şeyh diye peşinden gittikleri adam bunlara uymuyor. O zaman ne yapacaklar? Sen şeyh olduğunu iddia ediyorsun ama illa taciz meselesinin ortaya çıkmasına gerek yok yani. Sen şeyh olduğunu iddia ediyorsun ama sen ne yapıyorsun? Yanlış yoldasın. Hareketlerin Resulullah'a uymuyor diyecekler.
İşte biz Mahmud Efendi Hazretleri. Her sohbetinde ilme teşvik vardır. Hakiki olduğunun ifadesidir. Her sohbetinde ilme teşvik, insanlara dini öğrenin der. Hani birileri bizi şey olarak söylüyor ya, tasavvuf ehlini veya tarikat efendim mensuplarını ne diyor? İşte koyun gibiler diyor. Koyun gibi değiliz. Biz ilim öğreniyoruz. Yıllarca İslami ilimleri öğrenmeye çalışıyoruz. Ve emin ol, Şeyh Efendi'nin, bunu hoca efendiler anlatır. Efendi Hazretlerimiz efendim böyle bir şeyi unuttuğunda, insanlık hali unutabilir. Neticede beşer. Efendim peygamber bir beşerse neticede Allah dostları da bir beşer. Hayli hayli beşer yani. Peygamber nerede ki Allah dostları nerede? Yani sahabenin İmam-ı Rabbani ifade ettiği gibi sahabenin atın ayağının efendim kenarından çıkan bir tozun dahi Allah dostlarından üstün olma durumu var yani. Sahabe bu kadar kıymetli ki Peygamber aleyhissalatü vesselam nerede? Bir meseleyi unuttuğunda yanındaki hoca efendiler onu uyardıklarında hemen onu tekrardan uygulamaya başlıyordu. Yani böyle bir zat. Yoksa Mahmud Efendi Hazretleri dediğin zat efendim bir kenarda köşede oturup insanların getirdiklerinden yiyen, içen, istifade eden böyle bir zat değil. Zaten yani mesele bir e, sosyal medyada gördüm bir hocanın dediği gibi efendim yani beş dakika adamın videosunu, videosunu görsen zaten e, sahte olduğunu anlarsın. Okuması yok, hiçbir şey yok. İslam'ı öğrenmeye teşvik yok. Zikir, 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 zikir. Haydi sesli olarak zikir. En nihayetinde böyle insanları çok rahat bir şekilde kaldırırsın. Şimdi burada şey şu, mal bulmuş Mağribli gibi karşı cenah. Yani İslam'ın karşısında tam olduğunu iddia etmeyen ama böyle devamlı İslam'a çakmak için, tarikatlara çakmak için fırsat kollayan adamlar var. Hemen işte bütün tarikatlar böyle. Hemen şimdi burada dikkatimi çeken bir mesele oldu. Ya bir milletvekili, hangi partiden olduğunu isim vermeye gerek yok, herkes biliyor. Bir milletvekili tecavüzden suçlanıyor. Tecavüzden suçlanıyor. Kimsenin bunu konuştuğu yok. Ama bu Fatih Nurullah sahte şeyh, hoca bile değil. Bu adam efendim meselesinden dolayı herkes tüm tarikatlara saldırmaya başladı. Şimdi bir sefer dürüst olmak lazım. Bak diyorum ki ben bu adamla alakalı zaten uyarımı yapmışım. Bu adamla alakalı bu adamın yanlış olduğuna dair uyarılar yapılmış. Tarikatın esaslarına uymadığına dair. Sen bir sefer buradan yanlış yapıyorsun. Bütün tarikatları işin içine sokarak. Tabii ki yanlışları vardır. Yine var piyasada. Yine sahte şeyhler var. Yine uyarıyoruz buradan. Sahte şeyh dolu. Efendim devlet zaten bunları biliyordur. Hiçbir öğretisinin olmadığını hakiki manada Resulullah'ın sünnetini değil de insanları sömürmeye yönelik bir e, tabiri caizse sistem kuran insanlar mevcut. Fakat karşı cenah bir sefer bu adamlardan şunu görmezsin yani. Bu adamların Batı'yı eleştirdiğini görmezsin. Alkol yasaklansın dediklerini hiç duymazsın. Bütün belaların bugün aileler arası şiddetin en büyük müsebbibi olan alkolle alakalı bir sefer konuştuklarını görmezsin mesela. Alkolle alakalı. Alkolün ne kadar tehlikeli olduğunu, kazaların, trafik kazalarının en büyük müsebbibi, katliamların en büyük müsebbibi olduğunu hiç konuşmazlar mesela. Aksine çünkü işlerine gelmez.
Efendim onlar için gayet doğal bir hadise. Ya geçenlerde hatırlarsanız sohbette konuşmuştuk. Adamlar batıda yani. Batıda efendim çocuk, bunlar internet üzerinden çocuk satmıyorlar mıydı? Bunlarla alakalı hiç konuştuğunu duydunuz mu? Veya Amerika'nın Irak'ta yaptığı katliamlara yönelik bir konuşma veya işte orada Suriye'de kaçırılan çocuklarla alakalı bir konuşma yaptıklarını duydunuz mu? Yok. Varsa yoksa bir tarikat yurdunda efendim işte biri birini taciz etmiş. Bunların hepsi zaten böyle. Yani şunu söyleyeceğim. Bu insanlar da tabii ki gerçekten doğru eleştiri yapan insanlar var. Mutlaka vardır. Her kurumda eksiklik vardır ama işte böyle isim vermeye gerek yok ama en ufak bir fırsatı değerlendiren hemen bütün tarikatları zem altında, bütün tarikatları efendim zan altında bırakan insanlar mevcut. Üzüldüğüm nokta bu. Yani bu insanlar konuşuyor ama bir de bu insanları dinleyenler var. Bu insanlara önem verenler, bu insanların sözleri efendim sosyal medyada gündem oluyor, T V'lerde gündem oluyor veya gerçekten belli bir kesim o insanlara itibar ettiği için onlar üzerinden cemaatlere hüküm veriyorlar. Ben tekrar söylüyorum. Her kesime söylüyorum. Tarikata girmek mi istiyorsun? Mesela saf niyetli bir insansın. Bir e, şeyh efendi, bir üstada ihtiyaç duyuyorsun. Kardeşim, bununla alakalı da efendim bir takım şartlar var. Hemen öyle her gördüğünün peşine gitme. Hemen efendim sana bir takım zikirler öğreten, bir takım efendim İslam'ı anlattığını iddia eden insanların peşine gitme. Tamam. Zaten o adam yanına gittiğinde sana ilimden bahsetmiyorsa, fıkıhtan bahsetmiyorsa, hadisten bahsetmiyorsa, efendim sadece zikirle alakalı hadislerden bahsediyor. Fıkıh yok adamın hayatında. Fıkıh bilgisi bilmiyor. Etrafında bir tane hoca yok. İki tane hoca yok. Yok. Kimse yok. Tamam. O zaman bu adam sıkıntılı adam demektir. Karşı cenah için söylüyorum ya, siz de kardeşim bak, tasavvuf ehli, tarikat ehli insanlar, İslamiyet'i yaşamaya çalışan ve İslamiyet'i insanlara aktarmaya çalışan. Özellikle mesela gazeteciler, ya siz biliyorsunuz, araştırmacı insanlarsınız. Tarikat ehlinin nasıl bir serüvene sahip olduğunu, onların hakikatte nasıl bir... Yunus Emre dediğiniz zaman herkes kabul ediyor. Ahmet Yesevi de herkes kabul ediyor. Onlar da tasavvuf ehli aynı şeyi yapmaya çalışıyor ama bizler de beşeriz kardeşim. Yanlışlarımız olabilir. Hatalarımız olabilir. Eksikliklerimiz olabilir. İslam'a uymayan bir takım eylemlerimiz olabilir. Bunlar bizim nefsimize mağlup olmamız sebebiyle var olabilecek durumlar. Bunlar üzerinden kalkıp tasavvufu kötülemek, hani hep işte az önce verdiğim misal gibi Efendi Hazretlerimizin, yani bir zenginin yanlış davranışlarından, kibirli hareketlerinden dolayı kimse paradan soğumuyor. Ben de parayı elde edersem böyle olmam, efendim böyle olurum demek suretiyle efendim kimse paradan uzaklaşmıyor. Yine herkes paranın peşinde.
Değil mi? Böyle bir durum var. Böyle kardeşim yani bunu kabul edeceksin ya. E tabii ki yani efendim e, o zaman diyoruz ki İslamiyet idam. Getir kardeşim o zaman idamı. İslamiyet'in kurallarını uygulayalım bakalım gel. Cinsel taciz olduğunda, tecavüz olduğunda İslamiyet ne diyor? Gel onları yapalım bakalım gel. Ama sen zararlı çıkarsın. Çünkü senin çevren öyle insanlarla kaynıyor. Çünkü senin çevren efendime söyleyeyim neler neler şiddet sizde. Yani şiddet onlarda. Kaç tane Müslüman aile duydunuz böyle efendim şiddet? Aklı selim bir adam kaç tane böyle Müslüman efendim karısını döven eden kaç tane insan var? Mutlaka vardır. Ama kastettiğim kaç tane insan sorusunu sorarken karşı cenaha nispetle bunu soruyorum. Her zaman ifade ettiğim bir hadise var ya benim. Adam iki günde bir sevgili değiştiriyor. Kadın aynı şekilde iki günde bir sevgili değiştiriyorlar. Bir günde bir efendim e, poz veriyorlar. Ertesi gün başka birisiyle. Böyle karma karışık bir hayat. Hiçbir kural yok. Ahlaksızlık zirve yapmış. Yani Allah'ın, eğer Allah'a inanıyorlarsa bunu söylüyorum. İnanan insanlar birçoğu bunları konuşuyor. Allah'ın istediği bir şekilde hayatın yok. Dilediğin gibi yaşamaya çalışıyorsun. Efendime söyleyeyim. Ama bakıldığında o insanların hayatında alkol var, şiddet var, her şey var. Maalesef. E şimdi işte bunu dillendirmeyeceksin. Kalkacaksın. Bir tasavvuf ehli adam yanlış yaptı. Hemen bütün tasavvuf ehli zaten böyledir. Bu yanlış. Bizim açımızdan da böyle ha bu yani. Karşı cenahtan bir yanlış yaptığı zaman da hemen onun yanlışı üzerinden bütün o karşı cenahı zan altında bırakmamak lazım. Bu bir hakikattir neticede. Eğer o bir düstur haline gelmişse, karşı cenahın hayatında uyguladığı bir prensip olarak efendim karşımıza çıkıyorsa o zaman belki uyarı yapmamız daha makbul olacaktır. Daha doğru olacaktır. Dolayısıyla hani bunu da konuşmak icap ediyor. Ama şu en önemli madde o yani. Bir şeyh efendi etrafındakileri öğrenmeye teşvik ediyorsa tamamdır. Ama şu demek değil yani. Sadece bu demek değil. Çünkü böyle şeyh olduğunu iddia eden insanlar var. Bu işin şimdi adam mesela etrafında hanımefendiler var. Etrafında hanımefendiler var. Var öyle piyasada belki görmüş meşhur bir adam. Etrafında hanımefendiler var ve bu adam şeyh ve tasavvufu anlatıyor. İbn Arabi okutuyor. İbn Arabi okutuyor mesela bu adam. İşte açıklamalar yapıyor. Kardeşim bu adam da bilgili bir adamdır. Şeyh değildir ya. Şeyh dediğin adam İslamiyet'i eksiksiz yaşayan bir adamdır Allah'ın izniyle. Eksiksiz yaşayan bir adamdır. Anladın mı? Ve insanlara da yaşanması konusunda son derece teşvik edici ve etki eden bir adamdır. Ruhlarına etki eden bir adamdır. Yoksa çok güzel konuştu. Sesi kalındı. Efendime söyleyeyim. Yok tasavvufu çok güzel anlatıyordu. Geç. Tasavvuf zaten bu ara moda oldu tasavvufu anlatmak. Yaşamak yok. İslam'ı yaşamaya dair hiçbir şey yok ama anlat babam anlat. Ne diyorum? Hakiki şeyh gerçekten İlim öğrenir, İslamiyet'i öğrenir ve İslamiyet'i sonuna kadar yaşama konusunda gayretli adamdır. Teheccüdü olandır, evvabini olandır. Harama asla bakmaz, asla haramı tutmaz, harama meyletmez. Böyle bir, yoksa etrafına işte dediğim gibi hanımefendileri toplayacaksın, onlara İslamiyet'ten, tasavvuf anlatacaksın, güzel ahlaktan bahsedeceksin. Tasavvuf deyince sadece bu. Yani hiç nefsi ezmekti, efendime söyleyeyim ibadetlere yönelmekti, Allah'ın şeriatını en ince noktasına kadar yaşamaktı, böyle bir şey algılamıyor. Onun için diyeceğim şey şu, yani karşı cenaha özellikle, kardeşim İslamiyet'i özellikle de devamlı saldırdığınız tarikatları bir öğrenmeye çalışın. Cemaat olgusunu, ifadesini ve tarikat ifadesini bir öğrenmeye çalışın. Arasındaki fark nedir? FETÖ gibi efendim kurumlar, kuruluşlar nasıl bu hale geldiler? İşte başka yanlış cemaatler yok mu? Bozulan tarikatlar yok mu? Mutlaka var ülkede. Mutlaka var. Bu, şunu çok net bir şekilde ifade edebilirim. Eğer, bunu da arkadaşlara söylüyordum devamlı. Bir cemaat, tarikat bozulmuş veya bir tarikat efendim eğer devamlı surette devletin içerisine sızmak, devlette makam elde etmek, devlette efendim hüküm sürmek, devletin gücünü kullanmak gibi gayelerle insan yetiştiriyorsa bu cemaat tehlikelidir kardeşim. Bu cemaatin derdi İslam falan değildir. Belki başta öyledir ama o gücü elde ettikten sonra efendim kontrol mekanizması olmadığı için o cemaat sıkıntıya gider. Allah muhafaza. Zaten başka güçlerin oyuncağı olmaya başlarsın. Sendeki gücü tespit ettikleri zaman da. Onun için bizim işimiz İslam. Bizim işimiz İslam'ı yaşamak, yaşatmak. Bu konuda eksikliklerimiz var mı? Var. Her insanda olduğu gibi. Ama inşallah efendim bu eksikler de tamam olacaktır. Başta kendimiz yaşadığımız gibi sonrasında insanlara en güzel surette İslam'ı anlatacağız. Anlatma gayretinde olacağız.